Bu trigonometri sorusu formül bileni değil, bakış açısı olanı ayırt ediyor. Çin Matematik Olimpiyatları birinci basamak sınavlarında sorulan bir trigonometri sorusuyla karşınızdayım. ÖSYM her yıl A Y T sınavında ve hatta T Y T sınavında yüzde on oranında o güne kadar görülmemiş, bilinmemiş şapkadan yeni tavşanlar çıkartıyor. Ama bilin ki bunların büyük bir kısmı özgün sorular değil, belli havuzlardan çekilmiş ve bizim sınava göre uyarlanmış sorular. Ben de sizin için dünyanın muhtelif yerlerinde yapılan olimpiyat sorularını tarıyor ve bizim A Y T'ye uyarlanabilecek zorlukta ve düzeyde olan soruları seçiyor ve bizim A Y T formatına göre uyarladıktan sonra sizinle paylaşıyorum. Bu tarz içeriklerin sizin için yararlı olduğunu değerlendiriyorsanız kanalı takip etmek sizin için faydalı olabilir. Seyit Yalçın Matematik Matematik kanalına hoş geldiniz. Hazırsanız başlıyorum. Önce sorumuzu okuyoruz. A B C üçgenin iç açıları A, B ve C olmak üzere sinüs A, kosinüs B, tanjant C eşitliği sağlanmaktadır. Buna göre kosinüs küp A, kos kare A eksi kos A değeri kaçtır deniyor. Birazdan çözüm yaparken göreceksiniz ki hem birim çember yorumu, isim değiştirme meselesi hem de yarım açı meselesi bu soruda mükemmelen taranıyor. A Y T'de çıkabilir mi? Çıkabilir ama seçkin eleyici soruların arasında çıkabilir. Zaten videonun amacı da buydu. Başlıyorum. Önce sinüs A eşittir kosinüs B eşitliğiyle başlayalım. Bu ne zaman olur? İki senaryoda olur. Şimdi onu göstereceğim. Birinci senaryo. Sinüs A ile kosinüs B eşit dediğin zaman unutma. Bunlar bir üçgenin iç açı değerleri. Birinci senaryomuz şu. A ile B'nin toplamı doksan derece olursa birinin sinüsü öbürünün kosinüsüne eşit olurdu. Yalnız A ile B'nin toplamı şayet doksan ise o zaman bu C de doksan demektir otomatikman. Yalnız C doksan olduğu zaman tanjant doksan biliyorsunuz ki sin doksan bölü kos doksan tanımsız. Tanjant doksan tanımsız olduğu için sin A ve kos B de tanımsız hale dönüşmüş olur ki böyle bir şey yok. Demek ki durum bu değil. Gelelim ikinci senaryoya. Peki sinüs A ile kosinüs B'nin eşit olmasının diğer durumu ne olur? İsim değiştirme faslına gelelim. Arkadaşlar A yerine şimdi doksan eksi B yazabileceğimizi söyledik burada. Sinüs doksan eksi B kosinüs B olduğu gibi. Ama bir senaryo daha var. A yerine doksan derece artı B dediğinizde de kosinüs B eşit olur. Neden öyle oluyordu? doksan koyduğunuzda isim değişiyordu kosinüs. doksan artı B ikinci bölgede. İkinci bölgede sinüs pozitif olduğu için artı. Demek ki ikinci senaryomuz şu. A'nın B'den doksan derece fazla olması. Diğer bir deyişle B'nin A'dan doksan derece eşit olması. A, B ve C'yi A cinsinden yazalım ki şuraya gitmeye çalışıyoruz. Öyle ulaşalım. O zaman şunu biliyorum ben. Şimdi A, B ve C açılarının toplamı yüz seksen derece. B yerine A eksi doksan yazıyorum. A artı A eksi doksan derece artı C eşittir yüz seksen derece. Buradan eğer ben C'yi yalnız bırakırsam ne görüyorum? Bak şunu görüyorum. C eşittir. Hepsini bu tarafa atarsan iki yüz yetmiş derece eksi iki A diye bir bilgi buldum. Şimdi artık benim başlangıçta bir eşitliğim var. İşte o eşitlikte C gördüğüm yere iki yüz yetmiş eksi iki A koyup ilerleteceğim. Devam ediyoruz. Şimdi çözüme devam ederken artık bu bilgiyle devam edeceğim. Eşitliğim de şu. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Sinüs A eşittir. Tanjant C yerine ne yazayım ben? iki yüz yetmiş eksi iki A yazayım. Şunlar benim verilerim. Bunlar dursun. Tanjant iki yüz yetmiş derece eksi iki A. Güzel. Peki isim değiştirmekteki temel prensibimizi unutma. doksan görüyorsan, iki yüz yetmiş görüyorsan, yüz seksenin yarım katlarını görüyorsan tanjantı kotanjant yapacaksın. Başka? iki yüz yetmiş eksi iki A dediğin iki yüz yetmişten biraz küçük. Üçüncü bölgede olduğumuzu varsayıyorsun. Ve ne oluyor? Üçüncü bölgede tanjantın işaretini artı, buraya da artı kotanjant iki A. Eşitliğimiz şuna dönüştü. Sinüs A eşittir kotanjant iki A. Kotanjant ne? Kosinüs bölü sinüs. Kosinüs iki A bölü sinüs iki A diyoruz. Güzel. Tamam. Şimdi artık böyle bir eşitliğe geldik. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Yapayım. Sinüs A ile sinüs iki A'nın çarpımı eşittir kosinüs iki A diyeceğim. Şimdi sinüs A, sinüs A çarpı. Şimdi sinüs iki A'nın yarım açı formülünü hatırla. iki sin A kos A'ydı. Çarpı iki sin A çarpı kos A eşittir. Kosinüs iki A yerine de iki tane kos kare A eksi bir yazıyorum. Güzel gidiyoruz. Şimdi şöyle oldu bak. iki tane sin kare A ile kos A'nın çarpımı iki tane kos kare A eksi bire döndük. Şimdi bir trik daha uygulayacağız. Sin kare A gördüğüm yere, unutma, sin kare ile kos karenin toplam birdi. Sin kare gördüğüm yere bir eksi kos kare yazacağım. iki çarpı bir eksi kos kare çarpı kosinüs eşittir iki kos kare A'nın bir eksi. Güzel. iki kos A içeriye dağıt. iki kos A eksi iki kos küp A eşittir iki kos kare A eksi bir. Bak sorulan şeye bak. Kos küp, kos kare ve kosinüs var burada. Şimdi onlar hep bu tarafa, sayıyı da buraya al. Şöyle oluyor bak. Bunları bu tarafa, biri buraya. bir eşittir iki tane kos küp A. Eksi artı diye geçti. Artı iki tane kos kare A eksi iki tane kos A oldu. İki parantezine aldım. Kos küp A artı kos kare A eksi kos A Eşittir bir dedim. Sorunun cevabı da an itibariyle elimizde. Böylece sorumuzun çözümünü tamamladık. Arkadaşlar, size videonun başında söylediğim üzere dünyanın muhtelif yerlerinde yapılan matematik olimpiyatlarının çoğunlukla hazırlık roundları veya birinci basamaklarından seçtiğim, bizim A Y T'ye veya T Y T'ye uyarlanabilecek olan soruları bu biçimde farklı konulardan sizinle paylaşmaya devam edeceğim.
رفت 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 عيني تريد تشوفك، وكفوفي تشبك كفوفك، على ربي ما أتمنى ينظف سبتي.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmuyoruz.
اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا اسمر يا معذب دلالي، شوف بعينك وارحم حالي.